Şimdi Fred'deki devamsızlık ne arkadaşlar? Nasıl bir 6 numara Fred? Fred şöyle bir 6 numara, daha doğrusu 8 numara pardon. Fred şöyle bir merkez orta saha. Fred 3. bölge baskısı çok iyi olan, çok iyi dinamizm katan, işte o şok baskıyı yapıp geri topu geri kazanma süresini Galatasaray'da düşürecek bir profil Fred. Ve hani Torreira ile bence doğru uyumda yapacak. Ama bize saç başta yoldurur, bak onu da söyleyeyim. Yani belli konularda saç başta yoldurur. Bazen sağ taraftan işte bir oyuncu bindirir. Örneğin kim olabilir ya da sol taraftan diyelim Zaha, sağ taraftan Zaniolo, tam defansın sırtının arkasında. Fred orada ekstradan 2-3 kere dokunabilir o topa. Ya da pat diye de atabilir. Yani o konuda bir istikrarı yok abi. Tabi bir de Fred'in fizik olayı var. Yani topla rakip arasında çok iyi duran bir oyuncu değil. Her ne kadar bunu yapamasa da rakibi bozabiliyor. Yani çok güçsüz bir oyuncu demiyorum ama 1.69'luk işte bir kaç, Torreira'nın boyu kaç bilmiyorum. Bakarız buradan. O da 1.69, 1.68'dir. Böyle bir iki merkez orta saha özellikle karşılamalarda çok büyük sıkıntı çekebilir Galatasaray. Tabii topu yere indirdiğinde okey. Yani top Galatasaray'dayken sıkıntı yok ama topsuz oyunda bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Ndombele ile ilgili şöyle bir şey var abi. Ndombele ile ilgili. Bak Ndombele, tekrar teşekkürler Murat. Abi Ndombele zaten hani düşüşte diye bir yorum var. Yükselişte bir Ndombele 100 milyon euro arkadaşlar. Yani lütfen biraz daha böyle ayaklarımız yere bassın yani. Abi bu adam düşüşte. Abi zaten o profil yükselişte sen sadece televizyondan izlersin. Rams Park'ta falan izleyemezsin. İmkansız. Zaniolo'yu da öyle izleyemezsin yükselişte. Icardi de ilk başta gelmezdi. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şekilde. Zamanında Sneijder de gelmezdi. Bak o da kadro dışıydı. Böyle çok nadir vardır Galatasaray'a gelip. İşte Mertens belli bir yaştan sonra gelmezdi. Zaha'ya en uzun kontrat süre olarak verildi. Tabii o Galatasaray'ı tercih etti Fenerbahçe'ye nazaran ama Crystal Palace'daki kontrat aynısı değildi. Şampiyonlar Ligi kozu olmasaydı gelmez. Yani anlatabiliyor muyum? Biz Galatasaray kötü şu değil. Türkiye Ligi'nden dolayı abi. Türkiye Süper Ligi'nden ve senin finansı olarak neyi karşılayabileceğinden dolayı. Tanguy Ndombele şu anki performansının %30, %40 üstü olsaydı zaten Avrupa'da, bak bunu çok net söylüyorum, Avrupa'da her takımda oynayacak bir profil. Çünkü Olimpik Lyon'u, yani ilk Olimpik Lyon'dan çıktığı zamanı hatırlayan varsa Benim görüşüm şuydu. Çok büyük ihtimalle ya işte Premier Lig'e gelir, peki Tottenham yapar, City yapar ya da gider Madrid yapar, bir şeyler yapar diyordum bu oyuncu. Çünkü yapamadığı hiçbir şey yoktu. Yani bir merkez orta saha olarak yapamadığı hiçbir şey yoktu abi bu oyuncunun. Sonradan ne oldu? Hani nasıl bir düşüş yaşadı? Ne yaptı? O konuda çok fazla bilgim yok. Yani neden böyle psikolojik olarak düştü? Performansı niye veremedi? İşte başka şeylere mi takıldı? Onu bilmiyorum abi. Çok fazla o kısmını, işin o kısmını incelemedim. Ama devamlılık gösteremeyen bir oyuncu. Ha, şimdi Tanguy Ndombele'de alınacak bir risk var. Ne bu risk abi? Bu risk şu. Galatasaray hani orada risk alacak. Bu risk, alacağı risk yani çok da kötü gidebilir ama %30 %40'lık bir oyun performans artışı, istikrar, Florya suyu, Galatasaray taraftarının oradaki motivasyonu falan olursa burada biz çok farklı şeyler konuşuruz. Bak bunu söylüyorum. Yani tek başına alır götürür orta sahayı. Hani Taylan'ın yanında işte pardon Gedson'ın yanında Taylan nasıl bir oyuncu haline gelmişti? Şimdi Ndombele'nin yanında da sıradan bir oyuncu yok yani. Ndombele'nin yanında da Torreira olacak. Potansiyel olarak inanılmaz yüksek, psikolojik olarak düşüşte onu yani Lyon'dan sonra, çünkü Lyon'un yıldızıydı. Lyon'dan sonra Tottenham'da birçok yıldızla oynadı. Galatasaray aidiyet duygusu, işte orada taraftarın desteği falan, bunlar üst üste konu. İşin psikolojik yanı da sıkıntı çekmezse, sosyolojik olarak da zaten Türkiye'de oyuncular çok rahat ediyor İstanbul gibi bir şehirde. Ndombele bambaşka bir yere gelir abi. Bana kimse Ndombele'yi anlatmasın. Şöyle oyuncu böyle oyuncu. Ndombele çok kaliteli bir oyuncu ama aşırı derece düşüşte olan bir oyuncu. Galatasaray'ın Ndombele'yi 10-11 milyon euro bandında alması çok büyük bir başarıdır. Ama aynı zamanda çok da büyük bir risktir. Bunu her sabaha kadar konuşurum burada Ndombele ile ilgili. Anlatabiliyor muyum? Sabaha kadar da tartışırız. Zaten bak bir kez daha söyleyeyim. Yani normal seviyesini korusaydı Tottenham'da Premier Lig'de devam edecekti. Biraz daha böyle bir şeyler Napoli'de gösterseydi Serie A'dan devam ederdi. Çok büyük ihtimalle orada bir opsiyon olurdu. Opsiyonu kullanırdı. Ya da bir şekilde orada çözülürdü olay. Oyuncu İtalya'da oynamak istiyor. İtalya'da kariyerini devam ettirmek istiyor. An itibariyle iki tane ciddi kulüp var. Oyuncuyla ilgilenen Lazio değil bu sefer abi. Bu sefer ilgilenen kulüp Marsilya ve Galatasaray. Galatasaray'ın Cuma günü bir görüşme yapılacağı da konuşuyor Ndombele ile ilgili. Yani Galatasaray bir görüşme, bir hamle daha yapılacağı konuşuluyor Galatasaray cephesinden.
Fred'le ilgili çok fazla paylaşımlar geldi. Ndombele'de konu bu. Benim görüşüm bu. Birazdan alacağım yorumlarınızı. Fred'le ilgili şu var. Abi Fred'le ilgili benim bildiğim yani olay durdu. Anlatabiliyor muyum? Yani Galatasaray belki Ndombele'yi biraz daha ısıtıp Fred'e bir hamle yapar mı? Bilmiyorum. Benim tercihim arkadaşlar size biraz garip gelebilir. Ama ben olsam Ndombele riskine girerim. Çünkü bu tarz oyuncuların Felipe Melo'ya neler dediğini falan hatırlayın. Orada İtalya'da nelerden denip ondan sonra Felipe Melo'nun Galatasaray'dan sonraki İtalya kariyerini hatırlayın. Çok yanlış hatırlamıyorsam adam halen oynuyor. <laughs> Yani kupalar kaldırıyor Brezilya'da. Ndombele'de bundan daha yüksek, bakınız bundan çok daha yüksek bir hikaye yaşayabiliriz. Ndombele'de konu bu. Şu anda Galatasaray'a en yakın profil. Fofana'yı da konuştuk. O zaman sorulara bakalım. Ne demiş sevgili dostum? Cimbom 1905 bize Süper Chat'ten 5 euro göndermiş. Teşekkürler. Sergio Oliveira bence bu kadar geri plana atılmamalı. Sakatlığından sonra düşüş yaşadı ama toparlanırsa yerini kimse alamaz. Üst düzey bir 8 numara bence demiş. Türkiye Süper Ligi'nde özellikle o yani düşüş yaşamadan önce fark yarattı. Kilit paslarıyla oyun yönünü değiştirmeye falan. Ama o zaman bak sevgili Cimbom, Zaha solda, Zaniolo sağda değildi. Çalışkan bir Kerem solda, Rashica gibi bir oyuncu olmadığı zaman işte Barış Alper tarzı bir oyuncu sağdaydı. Yani savunması çok daha derli toplu bir oyuncu sağdaydı. Şu anda Galatasaray'ın elinde Zaha, Zaniolo, Icardi, işte arkasına 10 numara konuşuluyor. Mertens de biliyorsunuz oynadığı zaman değil ama daha doğrusu aktif olduğu zaman ilk 60 dakika 55 dakika değil ama ondan sonra bir düşüş var. Orada bir de Sergio Oliveira koyarsan acaba Torreira'ya çok büyük binecek. Yoksa kalitesini tartışmam ama fiyat performansta Galatasaray'a getirdiklerini sevgili dostum tartışırım.